Hanımlar, herkese merhabalar. Hem özel günlerinizin, günlük hayatınızın kurtarıcısı olacak muhteşem bir elbiseyle karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf ithal aerobin kumaştan üretilmiştir. Boy uzunluğumuz 138-140 santim arasındadır. 54 bedene kadar mevcuttur. Kollarımız plise detaylıdır. Üzerinde görmüş olduğunuz renk zümrüt yeşili, sütlü kahve, lacivert, acı kahve, siyah ve haki olmak üzere tam 6 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.
İndirimli ve kampanyalı ürünleri en hızlı görmek için telefon numaramızı Edalı Modam diye kaydedip bize de WhatsApp'tan beni kaydet diye mesaj atınız.